Amına koyayım, servis var ayarı nerede ya? Ha Baran, servis ayarı yok mu?
Yok kanka, bende de yok ya.
Ya ben oyunu bırakıyorum o zaman. Sikerler.
Ben de bırakıyorum.
Doğrusu yakından devam.
Ya çık amına ya çık amına.
Ya çık delay. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, doğrusu gelen update'i oynayacağım. Biliyorsunuz benim eskiden bir kanalım vardı. Orada iki tane daha doğru videosu vardı. Onların hepsi bok oldu ama iki yıl önceydi. Mükemmel videolardı ama e, artık yanımda e, doğrusun babası olan Baran var. Hoş geldin Baran.
Ho hoş bulduk reis. Babası diyemem ama olsun.
<laughs> Bence hoş gelmiş gibi değilsin ama sen hiç. E, <laughs> keşke videodan geri gitsen.
<laughs> Rüzgarı hop.
Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz.
Yapacağım ya. Gerek yok.
E, Baran'la Velis dona dona ilerliyor bende.
Şurası.
İnternete bak.
Ya git am. Ben ben Max'ı alacağım.
Bayağıdır da doğrusu oynamıyorum ama. Lan gitti. Kapı yok.
Ya git am. <laughs> Allah Allah ya.
Baran kapı yok. Baran Baran açılmadı bura. Baran bura açıldı.
Ya aldım onu ben zaten. Aldım zaten. Al ışık. Al lan ışık. Al yere attım.
İnternet internet ver. İnternet. O havada uçuyor, havada uçuyor, havada uçuyor, havada uçuyor. Heh, tamam. Hadi ilerle.
Ya git. Gel. Bak bak be. Bak şunlar var ya şunlar.
Ha bu çocukları.
Bunlar bunlar bazen şey oluyor.
Ne?
E, seni sen bakmadın, sen bakmadığında takip ediyor ama hepsi değil, bazıları. Sen bakmadığında seni takip ediyor. Bakmadığında zaten öldürüyor seni falan. Bunlara bak. Bunlara bak burada, bunlar şey çekmece.
Çöktü. Baran internet gitti. Baran internet gitti. Baran dur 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 gitti gitti. Baran olduğu yerde yürüyorsun.
Ya git oğlum.
Olduğun yerde yürüyorsun. Harbi olduğun yerde duruyorsun.
Ya git oğlum.
Ha, olduğun harbi olduğun yerde yürüyorum. Dur bekle beni. Gitti. Baran, <laughs> Baran olduğu yerde yürüyor. Gitti.
Ya git oğlum.
Kapıdan geçemiyorum Baran. Kapı kapalı.
<laughs> Git oğlum.
<laughs> Tamam tamam. Tamam ben ciddi yapamıyorum.
Bak şu an.
İnternet yok internet. <laughs>
Ya şu anahtarı görüyor musun şu anahtarı?
Bir şey görmüyorum şu an. Elim bomboş kanka. Şu an yürüyorsun şu an.
Ya. <laughs> Ya anahtarı bununla açıyorsun işte. Gel. Al lan bunu. Hop.
Baran kapının içinden geçiyor.
<laughs> Açılıyor.
Kapı. O adam ka oğlum odada odanın içinde açıyor adam kapıyı ya.
<laughs> Alın al. Hızlı bir yürümesi duyuyorsan direkt arkana bak bu arada. Aha sakla, gel saklanacağız saklanacağız. Gel eve gel. Eve gel gel eve eve eve.
Kapı açılmadı. Kapı açılmadı.
Kapanmıyor, boş ver abi, hayattayız burada. Nasıl şu an? Ev nasıl? Ev nasıl? Ev nasıl? Nasıl? Nasıl?
Sonunda gitti ya. Kanka ne?
Aa, o, oyun.
Oğlum adam bana gel demiş ki uçmuş gitmiş ya.
<laughs> Bu da oyunda e, kapı yok, metre bak bak metre gözüküyor, ben kadar metre yedim şu an. Kim metre gitmez.
Baran neredesin? O, o <laughs> olduğun yerde o adam yukarıyı kesiyor.
Ya gidiyorum.
Adam yukarıyı kesiyor. O beni kesiyor. Hayır. Lan. İnternet gitti.
Hadi gel şuraya. Ya gidelim ya.
Baran ışınlanıyorsun kanka. Ne yapıyorsun burada? Ne var ya?
Sesin gidiyor.
Lan gitti Baran. Bismillahirrahmanirrahim. İnternet gidiyor.
Aha gitti. Aha gitti. Gitti. Uçuyorsun, yerine yürüyorsun. Yerine yürüyorsun. Gitti.
Baran arkandayım.
Ama oraya nasıl gittin? O ne oldu sana?
Baran ben... Lan oğlum ben buradaydım ta. Bana mı geliyor lan bu?
Yok oğlum gizli sadece. Çimene bak. Çimene bastığın anda öldürür seni bak. Çimene bastığın anda.
Benim zaten daha şeyde internetim gidecek, sıçtık.
Aa tuzak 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 tuzak.
Tuzağa bastım.
Tuzak tuzak.
İntihar intihar. Lan kapı açılmadı amına koyayım.
Diyor, aha geldi. Teyze geldi. Bence e, <clears throat> ya sikik.
İnternet de geldi. Kapı açıl artık.
Sikik.
Açıl artık kapı. Kapı açıl artık.
<laughs>
Allah'ım açıl artık lütfen. Allah'ım lütfen açılsın bu kapı.
Kaptan ne çarpıldı kanka?
Teşekkür ederim.
O koş koş koş. Ya koş.
Kanka ne koşu, ben daha gerideyim.
Yere dikkat et.
Yok Baran gitti.
<laughs> Öldün mü?
Yaşıyorum.
Evet öldün mü?
Yaşıyorum vallahi bir şekilde. Bomboş yolda.
Koş koş sen sadece. Koş koş.
Bomboş yolda yürüyorum ben.
Sen koşma devam, boş ver. Yere dikkat et yani yere, yere dikkat et.
Öldüm aga.
Var mı?
Ben de yaratık olduğu yerde yürüyor. Yaratıkla bir tane fotoğrafla fotoğrafla çekildik. Yanından öpeyim seni.
Yaptım.
Öldüm ben ya. Az daha yürüyor şu an olduğu yerde.
Ben daha...
Aha öldüm.
Ya git.
Bana bir tane vurdu şu an.
<laughs>
Bana bir tane daha vurdu, öldüm. Şu an ölüm ekranındayım. Birazdan ölüm ekranında şey yazacak. Senin alanın internet, senin internetini sikeyim yazacak şimdi. Evet bak yazıyor.
Ya git lan. Ben bitirdim. İzliyor musun? İzliyor musun? İzle şimdi.
Baran bir sikim izleyemiyorum, internet yok. <laughs>
<laughs>
Allah Allah. <laughs> Dur dur. Neye öldün diyor. Neye ölmüş olabilirim?
Ben
Yaratığa ölmedim. Modeme öldüm. Modeme. Türk Telekom'a öldüm. Türk Telekom'a.